Valencia için flaş gelişme. Menajerinden açıklama geldi, sözleşme şartları bile belli. iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası'na rüya bir başlangıç yapan Enner Valencia'nın kaderi Dünya Kupası'ndan sonra netleşecek. Enner Valencia'nın menajeri transfer için flaş açıklamalarda bulundu. İşte ayrıntılar. İlk gol Valencia'dan. iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası'nın açılış maçında Katar ile Ekvador karşı karşıya geldi. on dördüncü dakikada çalımlarla ceza sahasına giren Enner Valencia, kaleci Saad Al-Sheeb tarafından düşürüldü. Hakem Daniele Orsato penaltı noktasını gösterdi. Valencia, on beşinci dakikada kendisine yapılan faulde penaltı atışını kullandı ve topu ağlara göndererek Dünya Kupası'nın ilk golünü attı. otuz üç yaşındaki futbolcunun üçüncü dakikadaki golü ise V A R incelemesinin ardından pozisyon başlangıcında ofsayt olduğu gerekçesiyle iptal olmuştu. Ekvador'un ikinci golünü de Enner Valencia kaydetti. Yıldız oyuncu şık bir kafa vuruşuyla farkı ikiye çıkaran golü kaydetti. Ekvador, Valencia'nın golleriyle Katar'ı iki sıfır mağlup etti. Ekvador'un Dünya Kupası tarihinde ilk penaltı golü. Verilere göre Ekvador milli takımının Dünya Kupası tarihinde attığı ilk penaltı golünü Enner Valencia kaydetti. Valencia ayrıca Ekvador milli takımının Dünya Kupası'nda attığı son beş golü kaydeden Valencia, turnuva tarihinde bir Güney Amerika ülkesi adına beş gollük seri yakalayan ilk oyuncu oldu. Jesus'tan talimat. Katar'da düzenlenen iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'nda Ekvador milli takımı ile gösterdiği müthiş performans ile birçok kulübün radarına giren Enner Valencia için yönetim harekete geçti. Daha önce yaptığı açıklamada, Fenerbahçe'de her zaman mutlu olduğunu belirten Valencia, "Burada şampiyonluk yaşamak istiyorum. Bunu başarmadan, müthiş taraftarımızı sevindirmeden buradan ayrılmak istemiyorum," sözleri üzerine Fenerbahçe yönetimi futbolcunun menajerini İstanbul'a davet etti ve sezon sonu sona erecek olan sözleşmesini uzatmak için görüşmelere başlama kararı aldı. Takım içinde sorun istemeyen ve herkesin kafasının rahat olması gerektiğini ifade eden teknik direktör Jorge Jesus, Valencia ile mutlaka sözleşme uzatılmalı demesi üzerine, yönetim futbolcuya süper bir teklif yapma kararı aldı. Fenerbahçe yönetimi de, yılda bir buçuk milyon euro para kazanan Enner Valencia'nın sözleşmesini uzatmak için harekete geçti. Kanarya, Ekvadorlu golcü oyuncuya bir artı bir yıllık yeni sözleşme teklifi hazırladı.
Öte yandan, Sarı lacivertli takımla olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi üç yılına kadar devam eden otuz üç yaşındaki oyuncu, çıktığı doksan maçta kırk bir gol ve on dört asist kaydetti. Valencia'nın menajeri konuştu. Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Enner Valencia'nın menajeri Gonzalo Vargas, yıldız oyuncunun sözleşmesi hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Gelecekleri ile ilgili kararı Dünya Kupası'ndan sonra vereceklerini söyledi. Ekvador basınına açıklamalarda bulunan Vargas, şunları dile getirdi: Enner yüzde yüz Dünya Kupası'na odaklanmış durumda. Şu an sadece milli takımı düşünüyor. Dünya Kupası'ndan sonra elimizdeki farklı seçenekleri analiz edeceğiz. En iyi kararı vereceğiz. Vargas, Fenerbahçe'nin iki yıllık yeni kontrat önermeyi planladığı Valencia'nın sarı lacivertli takımda mutlu olduğunu da ifade ederek sözlerini şöyle sürdürdü: Enner Türkiye'de çok mutlu ve önceliği Fenerbahçe'de.